Hepinize yeniden merhabalar. Bugünkü videomda kakaolu cupcake'ler yapacağız. Dilerseniz tarifimize geçelim. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı alarak başlayalım. Ve üzerine 1 su bardağı toz şekeri ilave edip karıştırmaya devam edelim. Yumurta ve şekerimiz köpük köpük olduktan sonra 1 çay bardağı sütümüzü ve 1 çay bardağı sıvı yağımızı da ekleyelim. Homojen bir kıvam elde ettikten sonra 2 su bardağı unumuzu ve 2 yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyip karıştırma işlemine devam edelim. Ve işte bu kadar basit. Cupcake hamurumuz hazır. Cupcake kalıplarımıza birer ölçek şeklinde hamurumuzu ekleyelim. Önceden ısıttığımız 180 derecelik alt üst ayardaki fırınımızı verelim. Pişen cupcake'lerimizi krem şanti ile süsleyelim. Deneyen herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarif videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.